Herkese selam. Bugün evde en lezzetli erişte pişirme tarifini vereceğim sizlere. Geniş bir tencereye dört yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. altı su bardağı da eriştemi ilave ediyorum. Rengarenk gördüğünüz gibi de bir karıştırıyorum. bir litre iki yüz mililitre de sıcak su ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı da tuz. Kısık ateşte eriştelerimizin pişmesini bekleyeceğiz. yirmi bir dakika geçti. Eriştemiz artık hazır ama yine de siz evde kontrol edin. Demleme usulü bir erişte pişirdik. Biraz çok çok koyuyorum. Sunumumuz da güzel olsun. Böyle servis tabakları bulursanız da bence kaçırmayın. Yerken de büyük bir keyifle yersiniz evinizde. Tenceremiz de bu şekilde duruyor. Servis tabağımızda da bu şekilde. Çocukluğumdan beri erişte makarnayı çok severim ama böyle demleme usulü pişirdiğiniz zaman da vazgeçilmez oluyor. Müthiş lezzetli, kesinlikle tavsiye ediyorum. Serkan'ın Mutfağı ailesine katılın, yeni tarifleri de kaçırmayın.